Merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Dün akşam olayın şokuyla böyle birbirimize yazışa yazışa bir gece geçirdik. Hatta yazışırken uyuyakalmışım. Ne oldu, bunlar niye serbest bırakıldı ya? Hepsi serbest bırakılsın. Bir de böyle isyanım var gibiydik artık. Yo, hepsini salın ya. Salın hepsini, bizi içeri alın diye. Gerçekten Havva Palu benim gözümde bir şeytandır. Ve bu şeytan dışarıda artık ne yapacak, neler karıştıracak? O şeytan gülüşünü takınıp ne büyüler, cazılar peşinde koşacak. İnler mi diyecek gene, cinler mi diyecek? Gerçekten Müge Anlı'nın Havva Palu'ya ulaşıp onları Fatih'le birlikte tekrardan programa almasını arzu edenlerden misiniz bilmiyorum ama Müge Anlı'nın orada otururken daha bir güvendeymişiz gibi hissedeceğiz. En azından onlar orada diyeceğiz yani. Hani bu başka bir durum ya. Bunlar, bu insanlar yaptıklarının vahşetin ötesinde olduğunu düşünüyorum. İnsanlık dışı olduğunu düşünüyorum. Yamyamlık olduğunu düşünüyorum. Bir insanın açlığıyla oturup bunun keyfini sürmek, bütün denenebilecek e, ilkel, yani ilkel bile demek istemiyorum. Yani e, hayvanlarda var bu. Hemen böyle annesi, ne diyeyim bilmiyorum ya. Tavşanlarda var, öyle söyleyeyim, daha net olur. Diyemeyeceğim yani. Bir, bir zahmet siz düşünün. Boşlukları siz doldurun. Ne ana bilmişler, ne baba bilmişler, ne çocuk bilmişler, ne evlat bilmişler, ne kayınvalide bilmişler. Ee, birazdan İsa'nın mektubunda da bahsedilen kısımlardan e, utana sıkıla da olsa söz edeceğim gibi gerçek bir tavşan yuvasına döndürmüşler hayatlarını. Gelin görün, siz tahmin edin. Kurbanlar sadece masumlar, kadınlar, bebekler ve o evdeki yaşça küçük erkekler. Ne yaşadılar hepimiz çok iyi biliyoruz. İbine dibine kadar öğrendik. Eskiden Müge Anlı daha sansürsüzdü. Yani burada yaşadıkları şeyin tarifi kesinlikle insanlık olamaz. Tavşan yuvası diyorum artık bunlara. İki yıl cezaevinde bulunan altmış yedi yaşındaki Havva Palu, kızı Meryem Tahnal'ın kaybıyla ilgili görülen davadan serbest bırakıldı. Tutuksuz yargılanacak kendisi. Onu Fatih cezaevinin kapısından aldı. Açlık grevi yapan Tuncer üçüncü duruşmada işte kolunu molunu ters çevirmiş Zeynep Ergül gibi ifade vermiş. Bu da mahkeme heyetini güldürmüş. Bu tehlikeli aileyle ilgili hatırlatmalar yapmak istiyorum size. Unutmamak adına biz unutmayalım. Yani çıktıkları zaman ki çıkacaklar, görünen şu ki. E, kimlerle aynı havayı soluyacağız? Komşumuz olacaklar. Nasıl yaşayacağız onlarla? Bunu bir bilelim, gardımızı alalım istiyorum. Tekrar hatırlatmakta fayda var diyorum.
Bu davalar bitince göreceksiniz Meryem de Melike de çıkacak sağ salim diyordu Havva Palu. Hala Melike'nin de Meryem'in de çıkacağına inanıyor. E serbest kaldım. Demek ki yaşıyorlar. Ölmüş olsalardı serbest kalmam diye de bir yorum getirebilir. Haklıdır bence. Hakkıdır yani. E, devam ediyorum. Kız kardeşim Meryem kocama tecavüz etti. Şeyhimiz caizdir dedi. Altı kez daha yaptı. Şeyhiniz kim? Kocam Tuncer Ustael. Bunu da söyleyen Emine Ustael. Bunları e, unutmadan şöyle sindire sindire anlatmak istiyorum. Bu kadın kız kardeşinin kocasına altı kez tecavüz ettiğini, bu tecavüzlerinde şeyhleri Tuncer Ustael tarafından caiz görüldüğünü iddia etmişti. Polisler evime bomba attı, yüzümde bomba patladı. Yine ünlü düşünür Emine Ustael'in sözlerinden biri. Melike'ye sahip çıktım, yanıma aldım. Onlara sahip çıktığım için Meryem'in eşi olan ve öldürülen Ahmet Tahnal'ın ailesi bana husumetli oldular ve çocuğumu kaçırdılar. Buna rağmen Melike'yi kollamaya devam ettim. Ahmet Tahnal'ın yakınları ben evde yokken Melike'yi almış kaçırmışlar diyor. Yani Melike'yi hala rahmetli Ahmet Tahnal'ın ailesinin alıp kaçırdığını iddia ediyor. Ve İsa Palu'nun annesi için yazdığı o mektubun içeriğinden bahsetmek istiyorum size. Havva Palu'nun mektup okunmadan önce kötü bir şeyse hiç söyleme Müge Hanım ben bilmeyeyim yeter ki demesi, Türkiye dinliyor ayan beyan okuma demesi, içindekini zaten ben önceden biliyorum, duydum, bunlar benim hakkımda ne söyledilerse ben biliyorum demek istediğinden ötürü geliyor diye düşünüyorum. Devam ediyorum. İsa'nın savcıya el yazısıyla yazdığı mektup İsa tarafından canlı yayında reddedildi. Dedi ki bunu Tuncer yazdı, ben imzaladım. Tuncer de ver bakayım ben bir bakayım ben anlarım kendi yazımdan <laughs> diye baktı. İçerikten anlamıyor, yazıdan anlıyor. Mektupta Havva Palu'nun lezbiyen olduğu ve İsa Palu ve Tuncer Ustael'le ilişkiye girdiği yazıyordu. Yani diyor ki İsa mektubunda, benim annem lezbiyendir Havva Palu. Ee, Tuncer de ben de annem Havva Palu'yla ilişkiye giriyoruz diyor. Yani böyle insanın kafasını böyle soğuk suya sokup çıkartısı geliyor. Yanıyor çünkü. Ve bu insanların Ee, sağlam zihinlere sahip olduğu düşünülüyor ki herhangi bir hastaneye yatırılmıyorlar. Suçsuz ve tehlikesiz oldukları düşünülüyor ki de denetimli serbestlikle serbest bırakılıyorlar. Çok tehlike arz ediyormuş gibi gözüküyor olsalar şu an herhalde altmış yedi yaşındaki Havva Palu içeride olurdu. Cin çıkarmak, ispirto içirmek, bak bunlar cin çıkarmayı daha önce birçok kez e, bu sahte hacı hocalardan duyduk. Ama ispirto içirip öldürmek falan, bunlar gerçekten Tuncer'in e, laboratuvarında gerçekleşmiş şeyler. O evi bir laboratuvara çevirmiş. İnsan deneyleri yapıyormuş. E, bunun içinde cinsellik var. Bunun içinde cin çıkarma var, ispirto içirme var. E, küçük bir bebeğe taciz, tecavüz, onun kaç yaşında hamile kalabileceğiyle ilgili deneysel durumlar var. İğne batırmak var. Yani orayı küçük bir laboratuvara çevirmiş. Vahşet laboratuvarına. O evin duvarlarına büyüler yazmış, dualar yazdırmış bunlara. Kayınvalidesiyle, baldızıyla, kendi çocuklarıyla, e, o evdeki diğer çocuklarla, baldızın çocuklarıyla, İsa'yla, bilmiyorum Fatih'le e, cinsel münasebetler denemiş. Şeyhleri Tuncer Ustael. Normalse bunlar dışarıda dursunlar, biz içeri girelim diyenlere de neden biz içeri girelim? Madem öyle gerçekten dişe diş göze göz biz de gardımızı alalım. Yani biliyorsak ki bir gün Tuncer'le aynı sokakta yaşayacağız. Biz de ne yapacağımızın önlemini alalım. Çünkü e, zaten kimsenin çocuğu artık sokakta oynamıyor da. Olur işte servisten iner evine girerken bu atmaca gibi yakalar. Ya gerçekten bir gün Tuncer'le aynı sokakta olabileceğiniz ihtimalini düşünün. Düşünün yani, aklınıza getirin. Vücuda iğneler batırmak, büyü yapmak, istismar, bir anne, bir anneanne, hepsinden yaşça büyük bu Havva Palu'nun bu anlattıkları, her şeye göz yumması, o enteresan şeytani gülüşü. Belki kapağa koyarım, kapak fotoğrafı yaparım. Dışarıda olmasına kimin vicdanı el veriyor bilmiyorum. Katil midir bilemem. Ama yardım ve yataklık ettiğini biliyorum. Kendi ifadelerinde de var. Kefenledim torunumu demişti. Cami bahçesinde yıkadım demişti. Dinimize uygun kefenledim demişti. Ne yazık ki ben bu sözleri unutamayanlardanım, unutamayacak olanlardanım. Ee, sizin de öyle olduğunuzu düşünüyorum. Havva Palu'nun tahliye edilmiş olması, bu çarpık ilişkiler, bu tavşan yuvası, bu deneysel cinsel deneyimler, Şeyhimiz Tuncer Ustael ve onun yaptığı sapkınlıklar, bu Palu tarikatı Nereye doğru gitmiş, neler yaşamıştan ziyade bundan sonra ne olacağı odaklanınca serbest bırakılacaklar. Ayşe Melek de bırakılacak. Ee, İsa da bırakılacak. Emine de bırakılacak. Onlardan üç beş sene sonra Tuncer de bırakılacak. Melike ile Meryem ne oldu derseniz kemikleri bile bulunmadığına göre e, bu insanlar yiyip çıkmış olabilir onları. Yok etmiş, un yapmış olabilir. Yani her şey olabilir. Yani ağzımdan neler çıkıyor bilmiyorum ama bunların sınırlarının olmadığını size tekrar hatırlatmak istedim. Havva Palu'nun tahliyesi galiba en çok beni şok etti. Çok şaşkınım. Gerçekten beklemiyordum. Fatih'in dışarıda olup olmadığıyla ilgili konuşmuştuk. Fatih dışarıda. O e, haberde, İhlas Haber Ajansı'nın haberinde bir küçük yanlışlık olmuş. Oraya e, Fatih yerine İsa yazılması gerekiyor. Altı kişi içerideydiler. E, şimdi Havva Palu dışarıda, Fatih dışarıda. Havva Palu nereye gider, ne yapar Berrak falan yazmışsınız. Vallahi hiç kusura bakmayın da cehennemin dibine kadar yolları var. Hiç de umurumda da değil yani. Babası mı kapı açtı demişler. Yani gittikleri yer gerçekten onların yüzünü güldürmesin. Onların cehennemi bu dünyada olsun. Yaptıkları her şeyden sorumlu oldukları bir e, gelecek günler görelim inşallah. Varsa yanlışlıklar, eksiklikler görülen mahkemede onlar düzelir umarım. E, biz tekrar içeri alındı haberini Havva Palu'nun duymadan bu şoktan kurtulamayız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bu Palu tarikatı ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. E, sınırsız, uçsuz bucaksız bir vicdansızlık, uçsuz bucaksız bir vahşet, uçsuz bucaksız bir sapkınlık. Lut kavmi gibiler. Aynen. İnşallah öyle telef olurlar. Hoşçakalın.